Halen daha çıkıyor.
Oraya ağın başına da gördüm ben ya bayağı. Ben be Allah Allah. Ne garip işti bu da ya.
Koş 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 koş. Kaçacağımızı zannediyorsun.
Baya yarım saattir çıkıyorlar, hala devam ediyor.
Nereye kadar kaçacağız?
Oh oh oh.
Halen daha çıkıyor ya.
Yarım saattir de ağın başından beri oradan balık çıkıyor. Ana. <laughs> Al, al, hakikaten maşallah bu da neydi? Yok arkadaş. Bitmiyor ki. Nasıl kaldı oraya o kadar balık? Oraya o kadar.